Efendim merhaba. Hangi duygumu yiyorum? Ya şimdi bir duygu yemek zorunda mıyız? Yani zorunda mıyım yani? Hani tamam şişkoyum ve yani şişkoluk sürecinde işte kilo alma sürecinde duygularım bizi etkilediğini biliyorum. Her türlü duygunun bizi etkilediğini biliyorum. Fakat şimdi bir tane beslenme uzmanına denk geldim. Zaten hani bunu biliyorum ben. Yani duygularımızın bizi etkilediğini ve işte kimisinin o ağır yaşamlarda baya baya bir şeyler yaşamış insanlar var mesela. Hani bir takım şeyler yaşıyorlar ve onlar da travma oluşturuyor ve dolayısıyla kendini yemeğe veriyor. Full hani. <laughs> Hiçbir şekilde işte kısıtlama yapmadan ya babam ye ya babam ye haldeler. Vallahi Allah yardımcıları olsun diyeyim hani. Fena bir şey. Yani şimdi hangi duyguyu yiyorsun? Yani bir beslenme uzmanı var. İşte ona iki kadın işte ikili konuşuyorlar. Hani şunu sordular. İşte danışanlarınıza ilk olarak ne soruyorsunuz? Hani yani öncelikle işte niye zayıflamak istiyorsun? İşte güzellik için mi? Güzellik içinse o duyguyu değiştirmeye çalışıyorlarmış falan. Hani sağlık için olmalı mantığıyla. Sonraki soru da şu. Hangi duyguyu yiyorsun? Bak. Yani ben mesela kendi açımdan düşündüğüm zaman, çünkü kilo alıp verme süreçlerim oldu yani. Alıp verdim, alıp verdim. Böyle oldu işte. Öyle oldu yani. Yani annemin tabiriyle öyle oldu. Öyle oldu. Öyle oldu değil, lak kesiyor diyaloğu hani. <laughs> Öyle oldu. Öyle oldu. Ama niye öyle oluyor işte? Duygular önemli mi? Önemli. Tabii ki önemli. Ama ya şimdi ben kendi sürecime baktığım zaman hangi duyguyu yiyorum? Yani niye yiyorum? Evet yiyorum. Yiyorum. Tamam yiyorum. Boğazım var, çok yiyorum. Hem de. Hani eğer bunu bir duygu bazında bakacaksak, hayatımı gözden geçirdiğim zaman net bir şekilde değersizlik duygusu yani. Net. Net. Bu arada kendimi değersiz hissettiğim için değil. Ben kendi değerimin farkındayım. Gayet de farkındayım. Fakat işte bir takım insanlar size çöplük muamelesi yaptığı zaman ya da işte size çiçekler gibi hissettirmesi gereken insanlar size yani hiçbir şeymişsiniz gibi, öyle sokaktan geçen alelade bir insanmışsınız gibi davrandıkları zaman elbette o onların gözündeki değersizliğinizi anlamış oluyorsunuz. Yani bunu anladığınız zaman tabii ki bir yıkım oluyor. Eğer hani çok sevdiğiniz insanlarsa bu tarz size hissettirenler, bir yıkım tabii ki oluyor. Üzülüyorsunuz elbette ama sonra hani hayatınızdan çıkartıyorsunuz o tarz insanları. Hani size değersiz hissettirmiş, size çöplük gibi hissettirmiş insanları hayatınızdan atıyorsunuz, görüşmüyorsunuz yani. Görüşmemeyi tercih ediyorsunuz. Gayet doğal olarak. Her neyse, yani eğer bir duygu yiyorsam ben o duyguyu yiyorumdur herhalde yani, değersizlik duygusu ama şimdi stabil her duyguda yiyebilen bir insan olduğum için çok üzgünken yedim, çok mutluyken yedim. İşte ortasında yani ne mutlu ne mutsuz öyle bir ruh halindesin yedim. Hiçbir duygu beni yemekten alıkoyamadı. Ama Gırtlak, homini gırtlak mutlaka yedim yani. Dolayısıyla şimdi tabii ki hayatımdaki mesela bana böyle bir soruyla gelinse ben değersizlik duygusu ederim. Çünkü o tarz bir şey yaşadım, evet. Ama sonuçta işte seviyorum da ya ben. Yemek yemeyi de seviyorum yani. Hani totalde kendinizi değerlendirirken hani mutlaka bütün olarak bakmanız lazım. Yani kalkıp şimdi ya işte bana böyle ettiler, şöyle ettiler, işte bana çöplük gibi hissettirdiler de ben ondan yiyorum homini gırtlak falan değil. Ben seviyorum ya. Tamam, o da yanında etkisi olur ama seviyorum arkadaş yemek yemeyi. Çok seviyorum hem de. O yüzden mesela ben şu fikre yanaşmıyorum. Yani bu işte ameliyat olmak olayı. Hem kendimi kestirecektim, ameliyat masasına yatacaktım, hem sonra alma riski var. Yani ben her dönemde yemeği çok seviyordum. Çok yüksek miktarda kilolar da verdim. Geri aldım. Aldım verdim, ben seni yendim. <laughs> Aldım işte, ne yapayım ya. Her neyse. Tabii yiyorum. Yani ne zaman hamur işine dadansam kilom artıyor benim. Yani ne zaman bunu yapsam. Yani ekstra şekilde kilo alıyorum. Ki yani hamur işi, şeker, yani bu ikisi zaten hani bunları kestiğiniz zaman zaten eğer bir rahatsızlığınız yoksa zaten kilo veriyorsunuz. Yani bunlara dikkat ettiğiniz zaman. Her neyse yani işte bu <laughs> hangi duygunu yiyorsa acaba işte yani çok da mı abartılıyor ne? Hani duygular. Çok büyük önemi olduğunu düşünsem de kendi açımdan baktığım zaman, çünkü ben her duyguda yiyen bir insanım. Seviyorum ya. Bir arkadaşım şöyle demişti, bu bitkisel ürünler var ya. Dedi ki Yeliz bu dedi iştah kesiyor. İştahımı mı kesiyor dedim. Ben istiyorum ki yiyeyim yiyeyim kilo vereyim yani. Ya iştahımı kessin istemiyorum ki ben dedim. <laughs> Ya, çünkü seviyorum yemek yemeyi. Ya sevdiğin bir şeyden mahrum kalacaksın. Öyle bir şey var aslında. Öyle ya, iştahım niye kesiliyormuş canım? Ben yerim yiyeyim yiyeyim ya zayıflayacağım zaten. Ne güzel işte bak falan yani öyle oluyorsunuz. <laughs> Ama yani işte. Yani acaba o değersizlik duygusu da ya da yaşadığım hayal kırıklıklarından mütevellit kendimi yiyeceğe verme olayı. Veriyorum evet ama sonuçta ben mutluyken de yiyorum, mutsuzken de yiyorum. Yani o zaman acaba benim açımdan, kendi açımdan baktığım zaman duygu bazında değil de mesela çok sevdiğimiz bir eylem ya. Ya sadece seviyor olamaz mıyım yani? Hani sırf duygu mu yani olay? Yani velhasıl efendim bence sadece duygu olayı değil bu. Yani ya şişman birini gördüğünüz zaman yani ya sen işte acaba demek ki bu bir şeyler yaşamış da ondan böyle şişko. Vay, aho bravo. Mükemmel tespit. Hayret bir şey. Ya hayır ya, yani sadece bu değil işte mesela. Mesele sadece bu değil. Yani olayı yaşayan birisi olarak söylüyorum size. Evet.
Tamam, duyguların önemi var, evet, fakat hani sadece o değil, yani sadece kilo alımını sadece bununla açıklayamazsınız. İşte ben buna karşıyım sadece. Yoksa evet önemi var. Ben seviyorum. Çok sevdiğim bir şey. Şimdi bütüncül olarak yaklaşmamız gerekiyor yani pek çok şeye. Yani her şey diyeyim hatta. Kalkıp da hani işte ne bileyim sırf duygu bazında bakmak olayı yani biraz bodoslama dalmak olaya. Bence yanlış. Yani at gözlüğünü takıp sadece işte duygu bazında ya da at gözlüğünü takıp sadece işte fiziksel anlamda ya sen işte bak spor yapmadığın için kilo vermiyorsun. Spor da yaparsan işte öyle olur falan deyip yani sadece fiziksel aktiviteye odaklanmak ya da yediğin içtiğine odaklanmak da yanlış. Tabii ki sadece. Çünkü bir yiyecek sana dokunur, bana dokunmaz. Sana kilo aldırır, bana kilo aldırmaz. Bir yiyeceği sen işte ben misal ben tabağımı işte hamur işi ve rafine şekersiz doldurduğum zaman, doyanaca yediğim zaman kilo almıyorum. Ama bir başkası alabilir. Benim gibi yese. Ama ben almıyorum, kilo veriyorum yani. Üstüne bir de öyle yersem. Yani ama tabii ki bütüncül yaklaştığın zaman kilo bazında işte şimdi mesela ben kilo aldım. Maalesef evet. Hayırlı olsun efendim. Kilo aldım efendim. Ne kadar güzel değil mi? Evet. <laughs> Yiyorum ama. Yani yiyorum. Şöyle bir düşündüğüm zaman hamur işini bayağı yedim yani. Bayağı yedim. O bana kilo aldıran bir şey zaten. Öyle. İşte duygu bazında baktığınız zaman sırf duygusal yaklaştığınız zaman da yanlış yaparsınız. Hani ya mesela işte zarar veren şeyi yemeyeceksin, değil mi? Hani mantık o. Zarar veren şeyi yemeyeceksin. Zarar veren şey unlu mamuller, işte rafine şeker falan falan. Peki falan falan değil bunlar zaten. Ama hani kişiye özel yaklaştığımız zaman, kişiye özel baktığımız zaman farklı şeyler de zarar verebiliyor ya, o açıdan söylüyorum. Her neyse ya bunlara ek olarak. Bunları artı spor yapacaksın, bitti. Bu. Zaten kilo veriyorsun. Herhangi bir rahatsızlığın yoksa. Değil mi? Şimdi peki sen bunun reçetesini biliyorsan niye uygulamıyorsun? Neden yok? Neden bir erteleyiş var? Belki benim kendi açımdan baktığım zaman biraz bir bıkma durumu var bende. Hani kilo al ver, al ver, al ver, oluyorsunuz. Bu da bu hissiyatta iyi bir şey değil tabii. Tabii ki duyguların o manada etkisinin olduğuna eminim ama işte misal senin o işte değersiz duygunu bir çözelim. Ondan sonra bak verebileceksin kilo tarzı yaklaşımı da doğru bulmuyorum. Yani hani Sırf onunla faydalı olamaz. Evet. Yiyorum, yiyorum. Hı. Hamur işlerini götürüyorum. Şekerli şeyleri götürüyorum ya. Ondan kilo alıyorum tabii ki. Saldığım için. Açıkçası evet. O biraz yoruldum ya açıkçası. Hani kilo al ver al ver işte diyet yap onu bunu yap. Öf diyorsun ya. Öf diyorsun. Her ne kadar spora devam etsem de hareketi seviyorum bu arada. Sporu bırakmayacağım. İnşallah hani Allah korusun. <laughs> İşte spordan kastım kondisyon bisiklet işte şurada. Ha, orada görünüyordur. Ha, evet kendileri. Yani. Neyse efendim böyle. Öyle işte hangi duyguyu yiyorsun? Ya belki duygu da yemiyoruzdur yani. Sırf seviyor olamaz mıyız arkadaş? Sırf duygu bazlı değil ki bu olay yani. Şişkoysan o zaman tamam. Sen bir duygu yiyorsun. Hadi bakalım anlat bakayım sana neler ettiler falan. <laughs> Olabilir ama herkes için geçerli olmayabilir ya da bir süre o devam etmiştir. Ondan kaynaklı yemeklere abanmışsınızdır. Ama sonra kesilmiştir o, umursamıyorsunuzdur yani siz de. Yiyorsunuzdur, yemeği seviyorsunuzdur arkadaş. Hayret bir şey. Ay, gidiyor.